Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeker T-Rex'i alacağım. E, şeker miydi, iskeleton muydu? Öyle bir şey de çevirisi hatırlamıyorum. dokuz bin sekiz yüz otuz üç şekerim var gördüğünüz gibi. Ve tam şunu bekliyoruz. Onu da yapınca e, şeker miydi artık iskeleton mu? Ben iskeleton diyeceğim. Skeleton T-Rex'i alacağım. Burada gördüğünüz gibi evet iskeletmiş. <laughs> Gördüğünüz gibi yazdı. Tamam, artık konuşabilirsiniz bu arada. <laughs> Girdim. <laughs> Şey bu arada. Bakın burada Pro Kaplan var. Ee, iskeletler de oyuna daha girmedi ama girecek. Telefondan gidiyor. O yüzden. Şimdi iki dakika var. Bekleyeceğiz. <laughs> Petleri göstereyim. Böyle petler var. Ağzına kaldım. Bunu ben bir yıl sonra falan artık Adopt oynarsam tradeleyeceğim. Trade videosunu belki çekerim. Meganium pet isteyeceğim. Vermezseler vermem ben de. Çok değerli olacak çünkü. Bu select şu an trade demeyeceğim. Öyle right hat var. Takipçimden geldi. E, right Token var. Bunu ben trade dedim. Right Panther var. Bunu da ben trade dedim. Öyle işte. Bunda e, beleş bundan bir tane girerseniz Adopt Me'ye Cadılar Bayramı bitmeden yedi gün sonra girmeniz <laughs> gerek yedi günde. Öyle işte. Albino yarasası var. <laughs> Burak ablanın. Çıkarttı. Kaç tane yarası kutusu açmıştı? Sen kaç tane yarasa kutusu açmıştın? Hı. Öyle. <laughs> Geçiyoruz. Evet, efsane. Panter, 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 panter. Right Panter'e bir şey verecek misiniz? Right Panter'e bir şey veren var mı? Trade, trade, trade. Uçan kurt. Uçan kurt. Kim bana trade attı? Ee, yirmi sekiz saniyede trade. Hayır. Hayır hayır. Right bana veriyor ama gerek yok. Trade'ini kapat. <laughs> Ayarlardan. Adopt Me'deki ayarlardan ama. Gerçek Roblox'un ayarı değil. Tamam çabuk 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 çabuk. beş saniye. Şey gibi. Ailemize şeker T-Rex geliyor iki yüz yaparsam. Şeker miydi iskelet miydi hatırlamıyorum. Herhalde iskeletti. Yine unuttum. İ- iki yüz yaparsam alacağım. Ya bir zıplayamadım şuna. Umurumda değil o. iki yüz. iki yüz. iki yüz geliyor. Adopt bir para attı önüme direkt ya. Adopt Me yapmamı istemiyor. Ama ben yapacağım. Aa! <laughs> Evet ben ama ben yapacağım. Ya. Ya bu şey çok kötü ya. Hani insanlara çarpıyorsun ya bu pub tank'te. Ona şey yapmaları gerek. Ya zıplarken üst zıplarken üstüme indi böyle orada kaldım ben demin. İçine giriyor ya. Yapmamı istemiyorlar resmen. Sanki duyuyorlar. <laughs> Hayır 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 hayır. On bin yapamadım. On bin yapamadım. On bin yapamadım. Hayır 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 hayır. Almam gerek. Yapamıyorum. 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 Hayır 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 hayır. Hayır. Oh, aldım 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 aldım. Şu an e, Shadow Mini Games'in oradayım. <laughs> Bir sonraki videoda Ghost Bunny aldım olacak arkadaşlar tabi. Hayırlısıyla dört bin biriktirirsem. Aldım. Aldım. <laughs> Oh be. Legendary ilk pedim. İlk Legendary pedim. İlk Legendary pet. Çok güzel ya. T-Rex ya. T-Rex. Ee, burada da Ghost Bunny var. Yakında Ghost Bunny'yi alacağım. Ghost Bunny'ye bu arada fincan içirirseniz, fincan suyu varsa, bakın şunu bahsediyorum. Reset çektim isteyen yanıma ışınlanabilir. Bir dakika, bu ev değil. Ömer attı. <laughs> O neydi be? Yavaş. Eee? Tam gülerken yanıma ışınlanmış olabilir misin? Mapus damlarında. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi teleportladım. Bıraktım bilgisayarı. Klavyeyi de bıraktım. Allah. Bakın e, bundan e, Gospani'nizi içirirseniz bu Gospani ondan içerse görünmez oluyor full. O da beleş kalsın. Evet, gerçekten öyle bir şey var. Ee, şu an o gitti. <laughs> Geldi geldi. Rex geldi geldi gizli yerde. Devam ediyoruz. <laughs> Gelin. Şimdi biraz şeker kasalım, Ghost Bunny almaya çalışalım bakalım. İki video bir taşta iki kuş yapabilecek miyiz? Yapamayız bence. <laughs> Yaklaşık bir saat sürer video. <laughs> Hemen bir pet tasarlamaya giriyorum. Benim nerede kanadım var? Bunda mı var? Yok, bunda yokmuş. Şimdi yarım saat bununla uğraşacağız. Pengu da yok. Bu da yok. Kartoka da yok. Oho, yarım saat bununla uğraşacağız. Dodo da yok. Mingo da yok. Mahmut abi de vardı değil mi? Evet, Mahmut abi de var. Şu e, kanatları çıkartacağım Mahmut abideki. İkisi de Mahmut abideymiş. Biri dursun. <laughs> Şimdi Şeker T-Rex. Ay şeker T-Rex diyorum. Kafayı iyice karıştım kafam. Ha? <laughs> Şeker T-Rex. Yok, şunu takmayayım. Bak yarasadan cadı şapkasını çıkartabilirim. Bak yarasadan cadı şapkasını çıkartacağım ben ya. Batman. Evet. Batman'den bunu çıkart. Bende penguen var. Bende de penguen var şuna. Olabilir. Ben trade atamam. Bana herkes trade atıyor şu an. Oh. Çok güzel oldu T-Rex. Bakın yedi T-Rex yaptım. Ne oldu? Demin hava atıyordun. <laughs> Ben demedim, bu adama diyorum. Demin hava atıyordu, şimdi gördü.
Aa, burada normal T-Rex var. Benimki de iskelet T-Rex. Ee, robo Robo it giymeyeceğim. Hadi bunu giyelim. Bazı şeyleri yanlış yazmış olabilirim. Ee, ne be? Ya e, şeker T-Rex yatıyor. Ay şeker T-Rex gidiyorum ya. <gasps> Şeker T-Rex'e F R Griffin veriyor. Şimdi iskelet T-Rex'e bir sürü yemek yedirirsen normal T-Rex'e dönüşüyormuş. <laughs> Kafayı yerim. Kafayı yerim, kafayı yerim. Hiç yemek görevini yapmam ha. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.